E, yaygınlaşır tabii çünkü e, o kadar hızlı bir hayat yaşıyoruz ki sanayileşmiş bir toplum haline geldik ve çevremizdeki her şey yapay. Beslenmemiz yapay, aldığımız hava e, kirli, tozlu ve e, dumanlı. E, kendimize ayıracak vaktimiz yok. Düşüncelerimiz, duygularımız hepsi e, artık e, sıkıştırılmış bir şekilde tek düze gidiyor. Kendimize ait ayıracak vaktimiz yok. Kendimiz için yaptığımız neredeyse hiçbir şey yok. Dolayısıyla vücudumuz artık eskisi gibi çalışmıyor. Alerjiler de bu durumdan en çok etkilenip ortaya çıkan hastalık gruplarındadır. Özellikle sindirim sisteminin demin saydığım nedenlerden dolayı etkilenip geçirgen bağırsak sendromuna sebep olması sebebiyle vücudumuz birçok maddeye karşı sensitize oluyor. Yani duyarlı hale gelip tepki veriyor. Alerjilerin en temel nedenleri bu. Tabii ki annede babada alerji de varsa kalıtımsal e, yolla da sadece annede varsa yüzde kırk, anne baba ikisinde de varsa yüzde yetmiş oranında çocukta da çıkması muhtemel.